Zümer suresi 36. 3 ve 6. Allah kuluna kafi değil mi? Yani tek de olsan Allah sana kafi.
Evet.
Allah kuluna kafi değil mi? Aynı zamanda Mehdiyete işaret olan bir cümledir.
İnşallah.
Allah kuluna kafi değil mi? Bak. Tek kişiye söyleniyor bu. Allah kullarına kafi değil mi demiyor Allah.
Evet.
Allah kuluna kafi değil mi? Bir kişiye söylüyor bunu. Allah kuluna. Ve seni bir kişi ondan başkalarıyla, deccallarla mı korkutuyorlar? Korkutmaya çalışıyor. Deccal ne yapacak? Tehdit edecek. İngilizlerin devleti ne yapıyor? Korkutmaya çalışıyor Müslümanı. Tehdit ediyor, korkutuyor. Allah kimi delalete bırakırsa, dalle, yani deccaliyet içerisinde bırakırsa, o zaman onun için bir Mehdi yoktur. Hani yoktu?
Evet.
Hadiyun.
Evet.
Hani yoktu? Elleyesallahu bikafin abde ve yuhafifuneke yuhafifuneke billezine min duni. Benim tabi Arapçam olmadığı için yani okuyabildiğim kadar okuyorum.
İnşallah.
Yani tabii ki harf hataları oluyor okurken. Ben yaklaşık okuduğumu tahayyül edin, düşünün o şekilde. Yani iyi bilenler zaten tam okur bilirler. Min dunihi ve men yedullahi fema lehu min hadin.
Maşallah.
Hadi ne? Mehdi.
Mehdi. Evet.
Onun için Mehdi yoktur diyor.
Evet.
Kim Deccal'e tabi olursa bak onun için Mehdi yoktur diyor. Bak bu sözüme iyi dikkat etsin bu arkadaşlar. Kim Deccal'e tabi olursa diyor bak ayette Allah. Dalle diyor zaten bak.
Evet.
Dalle. Dalle. Men yudlullahu fema lehu min hadin. Onun için Mehdi yoktur diyor.
Evet.
Kime yokmuş Mehdi? Deccal'e tabi olanlara.
Tabi olalım.
Bak Allah kimi delalete bırakırsa, delalete bırakma ne? Deccal'e tabi olmak. O zaman onun için bir Mehdi yoktur. Ayet açık değil mi?
Açık.
Açık. Bir düşünsünler ne anlama geliyor.